Everybody fucking jump!
Nameless Gamer kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle e, bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu arada yanımda İlken abi var. Merhaba.
Merhaba. Bugünkü konumuz e, bütün videolara dislike atan kim?
Dislike konuşuyoruz. Bütün değil de bazı videoları hep bir dislike, bir dislike, bir dislike gelmiş. Nasıl bu konu üzerine konuşmak istiyoruz. Yani bu dislike atan kişi, ben buna emek hırsız diyorum. Çünkü her videoda bir emeğimiz var bizim.
Evet, ben de. Aynen.
Yani bilmiyorum da ne denir ki buna. Her videoda bir dislike var.
Bu videoya dislike, bu videoya yazsın. Videolara kim dislike atıyor?
Ha, dislike atan kişi ya ben attım diye erkekçe söylesin abi. Çünkü yani ben ne diyeyim abi ben buna? Hayır, vlog çekmişiz. Dislike. Niye? Yani hayır, bir de bütün hepsini sen tek başına atmış, tek başına.
Aynen, niye yani? O da vloguna bile atmış.
Adam direniyor bildiğin.
Aynen.
Yani şüphelendiğimiz kişi Qnur H D.
Biz birinden şüpheleniyoruz. Aynen.
Yani acayip derecede şüpheleniyoruz.
Şüpheleniyoruz. Çünkü kanala abone bile değil.
Kanala abonelik bizde yok. İsterseniz göstereyim. Bakın.
Bu arada Çağan kolunu bacağını kırıyordu.
Aynen.
yüz görüntülenme almış. Bence buga girdi.
Aynen, bence burada
Bence de. <laughs> O kadar izlense of. Keşke öyle de abonemiz olsa ya. yüz.
zamanla olur.
Hayal.
Ee, sadece bu konu üzerinde konuşmak istedik arkadaşlar. Zaten kardeş kanallarla hiçbir sıkıntımız yok.
Aynen.
Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayınız bu arada. Abone olmayı da unutmayın.
Aynen.
Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.